Buyurun. Rakamlar bir. Sayabilirsin. iki, üç. Gidiyorlar bak. dört. Bizim ses çıkıyor mu ekrana Hüseyin?
Beş.
beş, altı. Sesi de verdi oradan. Duruyor, dönüyor. yedi. Müdahale de yok görüyorsun. Anelka bakıyor. Sağ uzun. sekiz. Geldi Appiah. Yanındakine verdi. Kim göremiyor? Oraya dokuz. O verdi. on, on bir. Gidiyor. Devam hocam. on iki, on üç, on dört, on beş, oh, on altı, on yedi, oyna. on sekiz, on dokuz, yirmi. Sıkıştılar mı? Hafif bir pres. Geri dönüyorlar ama sonuçta topu kaptırmıyorlar. yirmi iki etti. Bu anda durum iki sıfır. yirmi üç ve Galatasaray'da on kişi tabii, onu da kabul edelim. yirmi dört, yirmi beş. Tuncay verdi. yirmi, yirmi yedi işte say.
On sekiz.
yirmi sekiz. Vay anasını. yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Şimdi otuz iki. Luciano bir nokta.
Ortada sıçan denen olay işte değil mi?
Evet.
Hani tabiri caizse futbolda.
Evet. Ama orada araya girip mirip bir top alabiliyorsun gene hocam.
Evet.
otuz üç, otuz dört ve geliyor hocam. otuz dört. Döndüler, dolaştılar, bir gidelim dediler. Hop otuz beş gol hocam.
Hocam dünya literatürüne geçer.